Her sabah uyanır, ilk iş aynaya bakardı. Ama o sabah aynadaki yüz onunki değildi. Elif, yalnız yaşayan bir üniversite öğrencisiydi. Sabahları geç uyanır, yüzünü yıkayıp aynada kendine bakmadan güne başlamazdı. O sabah da öyle yaptı. Banyoya gitti, yüzünü yıkadı ve aynaya baktı. Ama aynadaki yüz ona ait değildi. Benzerdi, evet, ama gözleri daha karanlık, gülümsemesi sahteydi. Gözlerini ovuşturdu, tekrar baktı. Bu kez kendi yüzü vardı. "Uyku sersemi oldum," dedi kendi kendine. O gece yatmadan önce tekrar aynanın karşısına geçti. Ama bu kez aynadaki yansıma göz kırptı. Elif göz kırpmamıştı. Korktu. Kapıyı kapatıp yatmaya gitti. Ama sabaha karşı bir sesle uyandı. Banyoya koştu. Ayna kırılmıştı. Ama kırıkların ortasında o sahte gülümseme hala oradaydı. Ve aynanın içinden bir fısıltı geldi. "Artık sıra sende." Elif o günden sonra kayboldu. Ama banyosundaki aynada hala bir yüz var. Göz kırpıyor, bekliyor.